Balazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlar'da Ulu elinde, Çanakkale Cihadı'nın yılında, Zemin kan kırmızı ay yıldızı at, O mübarek bayrak, işte bu bayrak, Resul'ün dövgüsünü kazanmıştı, Düşmanların ile yanmıştı, Riyada önlerine dayanmıştı, Zemin kan kırmızı ay yıldızı at, O mübarek bayrak, işte bu bayrak, Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha. Yemen çöllerinde sığınak vaha. Gönderlerinden içilmedi daha. Zemin kan kırmızı ay yıldız at O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arkı. Uğruna yazıldı istiklal marşı. Zemin kan kırmızı ay yıldızı at. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız Mücahitler bayraktan alıyoruz Unutan var ise işte yine hatırlatırız Zemin kan kırmızı yıldız at O mübarek bayrak işte bu bayrak Ey ay yıldızın azlı bayrağım Bu topraklar sana dar geliyor Seni Turan ellere Seni Çin Settin'e Dikene kadar Yılmayacağız Yıkılmayacağız Allah Rabbim Allah seni korusun Allah. ve yüceltsin. Tekbir! Allah'a mürekkez! Tekbir! Allah.